Görüntüler Avcılar Şükrü Bey'den. Bakımsızlık ve korozyon nedeniyle yıkılması an meselesiydi.
Görüyorsunuz.
Neyse ki Akit Haber'in deneyimli muhabiri Adnan Sular göz göre göre gelen tehlikeyi görüp konuyu gündeme taşıdı.
Yazık günah. Bakın elimde gördüğünüz kırk santim bir kopukluk var. Demiri elimle kopardım. Orada bir köprü var uzakta. O köprü bizim köprümüz. Çıksak da çıkamasak da o köprü bizim köprümüz.
Ardı ardına yapılan haberler nihayetinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni köşeye sıkıştırdı. Harekete geçen ekipler üst geçidi yıkıp yenisini yapma kararı aldı.
Akit Haber ekibi olarak Şükrübey durağının yıkılma riskiyle karşı karşıya olduğunu ifade etmiştik. Yapılan haberlerimiz ses getirdi ve yirmi beş Aralık iki bin yirmi ikide ise köprü yıkıldı ve gerisi bir ay içerisinde yapılacağına dair sözler verildi.
Ancak bir ay içerisinde yapılıp hizmete alınacağı taahhüt edilen köprü her ne hikmetse tam beş aydır bir türlü tamamlanamadı.
Üst geçitler yolun her iki yakasını birleştiren önemli noktalardan birisi. Aynı zamanda yayaların da geçiş noktası. Tabii elbette bir de metrobüse inen vatandaşlar var. İşte bu üst geçitler bu yüzden hayati bir öneme sahip.
Ya bunun üzerine gitmek lazım.
İşte Akit Haber'in yaptığı tam da bu aslında. Yani hizmetin vatandaşlara en hızlı şekilde ulaştırılması.
Efendim Şükrübey durağını kullanıyor musunuz?
Şu an için hayır.
Neden?
Çünkü şu anda tadilatta galiba. Tabii ki bir an önce hizmete geçse bizim için de daha iyi olur.
Yaptıkları da yarım yamalak, çoğu da kırıldı. Demirleri zaten sağda solda, o e, plastik şeyleri sağda solda. Yani doğru düzgün yapılmadı yani. Herkes işini düzgün yapsın.
Sıkıntının ana nedeni de zaten bu. İşini düzgün yapmayan yöneticilerin faturası yine İstanbullulara kesilmiş vaziyette.
Benim evim yukarı tarafta. Buraya gelmek için bayağı yani normalde beş dakikalık yol on beş dakikada geliyoruz. Yani orada o normalde o taraf olduğu zaman beş dakikada metrobüse ulaşabiliyorduk ama şimdi on beş yirmi dakika sürüyor yani.
En kıymetli şey ise zaman kuşkusuz. Yönetim zafiyetinin faturası yine İstanbullulara kesilirken çekilen çile de cabası.
Yani ne söyleyebilirim ki, halk için sıkıntı, zorluk, mücadele. Yani o köprüyü kullanamıyorum, daha ileri gitmek zorunda kalıyorum veya bir durak geri yürümek zorundayım. Yani hayatın biraz çilesi, işkencesi.
Şükrübey üst geçidini kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum.
Peki şu an kullanabiliyor musunuz?
Şu anda kullanamıyorum.
Neden?
Kapalı.
Ne zamandan beri böyle?
Ne zamandan beş aydır böyle.
Bir üst geçidi tam beş ayda tamamlayamayan Ekrem İmamoğlu şimdi de ülke yönetimine talip olduğunu ifade ediyor. Ancak biz kendisine şu mesajı veriyoruz. Önce şu üst geçidi yap.
Tamamlanamayan üst geçit en çok da engelli bireyleri zorluyor. İşte o vatandaşların haklı isyanı.
Mesela şöyle göstereyim engelli kartımı da. Ben engelli bir vatandaş olarak metrobüslerde, duraklarda, köprülerde, Veya ana arterlerde, ara sokaklarda çok sıkıntı yaşamaktayım. Bazı e, köprülerde engelli yokuşu yok, rampası.
Bizim de amacımız bakın bu yapılan çalışmaları hızlandırmak. Yani koskoca bir köprüden bahsetmiyoruz, bir üst geçitten bahsediyoruz. elli altı metre uzunluğunda, üç metre genişliğinde tam beş aydır yapılmayı bekliyor. Maalesef yapıldı mı?
Hayır, maalesef yapılmadı. Ve artı o şekil köprü yıkık dökük halde de hala da kullanılıyordu. Elimizle demirlere de dokunup alabiliyorduk.
Gün aşırı üst geçidi kullanan İstanbullularsa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na mesaj gönderdi.
Artık yapsınlar yani. Avcılar metrobüs durağına iniyoruz genelde. Ara sokaklardan gidiyoruz yani.
Bir an önce yapılmasını istiyoruz. Devamlı kullanıyoruz çünkü o köprüyü. Eşim de engelli. İnip çıkması biraz zorlaşıyor.
İMAMOĞLU gitsin kendi yerinde bir dursun da şu avcıların halini bir görsün yani. Kendi işini yapsın. Bırak yani belediye başkanlığını yapamıyor. Cumhurbaşkanlığı yardımcılığını mı yapacak?
Evet, e, Nezahat Hanım da bu bölgede oturuyor. Köprüyü kullanamıyor ama biz de kendisine İmamoğlu'na bir sevgi pıtırcığı yollayalım. Çünkü bu hareketlerle hizmet olmuyor.
Aynen.
Ama o e, bunu da gene yapalım ama hizmette aksatmayalım.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler.
Aynen öyle, rica ederim.
Ve şimdi de Ekrem İmamoğlu'nun bir vizyon projesini size göstereceğiz. Gördüğünüz gibi İstanbul'un batısına ilk metro geliyor. Nereden nereye? TÜYAP ve Yenikapı arasında onlarca durağı olan bir proje. Elbette isteriz. Ancak bir üst geçidi beş ayda yapamayan Ekrem İmamoğlu'nun ömrü yeter mi bu projeye bilemiyoruz. Hadi bakalım biz de bu konuyu baştan sona kadar takip edeceğiz.